Hepinize merhaba. Fatma Bayın Hayata Kanca kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yine çok önemli, çok pratik bir bilgiyle karşınızdayım. Evet, e, iPhone telefonlarınızdan e, bilgisayara ya da böyle harici bir hard diske fotoğraf, video yüklemek isterseniz, aktarmak isterseniz ve karşınıza böyle bir uyarı gelirse ne yapacağız? Hadi şimdi hemen ona geçelim. Tabii öncelikle buradan çıkayım. Ben tersten gitmeyi yeğledim. Hemen buraya tamam yazıyorum.
İstenme, istenme.
Bakın istenen değer belirlenemiyor dediği zaman, tamamı tıkladığım zaman aktarmaya başladığım dosyaların hepsi de gitti. Evet. Şimdi, tabii ki bir iPhone telefona ihtiyacımız var ve data, yani fotoğraf, video bilgileri aktarmak için telefonumu takacağım kablo var. Burada bir sıkıntınız olabilir çünkü bilgisayara aktaracaksınız ve bilgisayarınızın üzerinde eğer e, işte Type-C, e, U S B C, hani böyle eğer başka bir boyutta soket yoksa o zaman U S B girişinize mecburen böyle e, telefon şarj ederken ki kullandığınız kablo Type-C ise U S B değilse mecburen böyle U S B e, bağlantısı gerçekleştirmek için bir ucunu telefonuna takacağınız, bir ucunu da bilgisayara takacağınız kablonun e, sokabilmek için U S B girişi olması gerekiyor. Bakın ben ekstradan bir U S B kablosu mecburen aldım ki bu aktarma işini bununla kullanayım diye ve taktım. Normalde e, kablom, asıl şarj ettiğim kablonun başlığı buna uymuyor çünkü. Ee, öyle başlıklar da var, alabilirsiniz. Ve e, harici hard diski kullanmak istediğim için onu da yine U S B girişi, bu tarafı da harici hard diske taktığım e, kablomu, e, bağlantımı gerçekleştirdim. Şimdi ne oldu? Benim iki tane kabloya ihtiyacım oldu. Biri telefonuna, bilgisayara bağlayan, bir tanesi de hard diskime bağlayan kablo. Şimdi bunu buraya takacağım. Evet, taktım. Benim papatyam da burada çıktı. Şimdi beni görsün bir. Ayarlara geliyorum telefonumda ve ayarlarımdan fotoğraf kısmını buluyorum. Fotoğraf kısmındaki ayarların böyle aşağısına geçiyorum. Geçtim, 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 geçtim. Bakın şurada otomatik ve özgünleri tut diye bir seçenek var. Mac veya P C'ye aktarma olayında fotoğrafları ve videoları otomatik olarak uyumlu bir biçimde aktarır veya her zaman özgün dosyayı uyumluluk için denetlemeden aktarır diyor. Şimdi biz buradaki otomatiği gene bir sıkıntı oluşmaması için özgünleri Şuraya özgünleri tuta tiki indirdim ve buradan çıkıyorum artık. Şimdi benim artık bilgisayarımda e, girdiğim zaman burada bilgisayarıma tıklıyorum. Bilgisayarımdan ne eğer aygıt takılıysa bilgisayarımda dahili veya harici onlara bakıyorum. Apple e, burada font çıkıyor. Burada kendi e, belleği var. E, D V D Writer sürücü burası. Burası da benim şu taktığım harici hard disk. Şimdi harici hard diske yükleyeceğim fotoğrafları telefonumdan alacağım için Apple'a tıklıyorum. Bakın burada açtım. Ee, bazen ilk daha telefon bağlantınızda bu telefon yetkilensin mi diye soruyor. Siz de yetki vermeniz gerekiyor. Bakın bekledim. Gördüğünüz gibi telefonumun kilidini de açtım. E, hemen burada o deminki The Jam yazan çıktı. Aylara göre klasör hazırlamış kendi içinde, bünyesinde telefonum. Ben de buradan şimdi bir tanesini bunlara yüklemeye başlamıştım. Şurada kalmıştım sanıyorum. Evet, buradan devam edelim sizinle. Burada öge sayısı sürekli değişiyor. Gördüğünüz gibi altı yüz oldu, sekiz yüz oldu, iki bin iki yüz yirmi dört tane öge oldu. Ve burada kaldı. Şimdi burada tümünü seç yapabilirim. Sonra kopyala yapabilirim. Ama bu vaziyette yapıp sonra yine bu bilgisayarıma girip buradan Toshiba'yı bulup, evet, Toshiba'da da benim dosyam şu, Apple tüm dosya. Buraya tıklıyorum. Bu klasörlerimizi açtıktan sonra şu sembolde gayet rahat bakın buradan görebiliyoruz, ulaşabiliyoruz. Şimdi benim ihtiyacım olan neydi? Bir telefonumun e, klasörü var. Bir de nereye kaydedeceksem e, bilgisayarın üst, e, masa üstüne mi yoksa işte e, bir harici hard diske mi? E, o dosyaya ihtiyacım var. Ne yaptık? Hemen tekrar yine buraya geliyoruz. E, esas e, bu bilgisayarımda dıcım, yani orijinal fotoğrafların olduğu iPhone telefonumun içindeki dosyadaki ben bu tarihi seçtim. iki bin yirmi üç altıncı aydakini. E, ve iki bin iki yüz yirmi dört öge varmış burada. E, ya üstten tümünü seç yaparım. E, ona ulaşmak için de burada giriş diye bir yer var. Bakın dosya giriş. Bu, bunun seçili olması gerekiyor ki şu tümünü seçini görebilmem için. E, tümünü seçersem ve buradaki iki bin dosyayı kopyalayıp kopyalayıp böyle Getirip yine buraya geliyorum. Bu Apple dosyasının içerisine buraya atarsam eğer üç yüz altı idi. Ben daha önce atmaya çalışmıştım. Burada üç bin üç yüz on iki şu anda öge var gördüğünüz gibi. Eğer getirip e, direkt onun içine atarsam o arızayı yine aynı arızayı verecektir. O sebepten bunun hepsini bu şekilde üç iki bin olanını değil de böyle belirli bir kısmına kadar e, atacağım ki seçeceğim ki uzun süre tutunca altta da bakın kaç tane seçtiğim görünüyor. yetmiş iki öge seçmişim. Şimdi bırakıyorum yüz on bir öge. E, bunu iki yüze kadar bir deneyelim. Yani buradaki amaç sıkıştırmadan, boğmadan sistemi üç yüzü bakalım seçelim. üç yüzde öyle bir şey olacak mı? Şimdi ben burada üç yüzü seçtim diye sizinkisi üç yüz tanesi ögeyi yapmayabilir ya da tersi olabilir. E, çünkü burada e, üç yüz ögenin ne kadar yer kapladığı da önemli. Apple tüm dosyaya geldim. Buraya tıklıyorum. Daha önce yüklediklerimin içerisine gene yapıştıracağım. Bakın ne diyor. Sonraki iki yüz doksan dokuz çakışmada bunu yap diyor. iki yüz doksan dokuz, ben zaten üç yüz tane öge seçmiştim. Şuradaki görüldüğü gibi. Ee, bir tanesi de bu seçtiğim bir e, resmi kapsıyor. Yani üç yüz. Ben de buraya kopyalama diyeceğim şimdi. Kopyalama diyorum. Bakın yine de içinde birkaç tane varmış ve bitti. Çünkü aynı şeyleri kopyalamıyor. Şimdi ne yapacağım? Nerede kalmıştım? seksen iki seksen dörtte kalmıştım. Bu sefer buradan devam edeceğim. Bunu da rahat seçebilmek için buraya geliyorum. Böyle bu işte, e, shift'le ve şu oklarla daha rahat ilerletebiliyorum. Yani tek tek seçmektense evet, e, üç yüz on beş, sadece on beş öge seçildi diyor iki bin iki yüz yirmi dörtten. Elimi kaldırıyorum. Bakın birden iki yüz altmış dört öge oldu. Yine bunu kopyalayacağım. Mouse'umun sağına tıklıyorum. Yani şuraya tıklıyorum. Buraya tıklayınca, sağına tıklayınca bakın ekranda herhangi bir resmin üstüne cursor'ım gelsin mi? Yani bu hareket eden şey herhangi bir resmin üstüne tıklıyorum. Kopyala diyorum. Şimdi tekrar bu alttaki dosyadan açıyorum. Burada benim iPhone'daki e, iPhone'un resimlerini yükleyeceğim. Toshiba'daki yeri buluyorum, dosyayı ve tekrar buraya yapıştırıyorum. Nasıl bana söyledi? iki yüz altmış çakışmaları da bunu yap dedi. Ben ne kadar seçmiştim? iki yüz altmış dört öge seçmiştim. Bir tane de seçtiğimi, kopyaladığımı düşünürsek doğru. Yine aynısını yaptı. Bakın taşınıyor şimdi. Böyle küçük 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 parçalar halinde taşımanızı öneriyorum. Ben şimdi bunu bir yapayım. Sonra size sıfırdan bir dosyada tekrar göstereceğim. Özetle telefonumuzu bilgisayarımıza bağladık. Nereye yüklemek istiyorsak harici hard disk ya da bilgisayarımıza onu da bağlantısını yaptık. Ve açtık. Bu bilgisayarım yazılan yerden bu dosyaları bulduk. Nereden bulduğumuzu da hemen göstereyim. Bakın bu üstte şurada bu bilgisayarım yazıyor. Bu bilgisayar yazıyor. Bazılarında bilgisayar yazıyor. Oradan bulduk. Sonra bağlantıya göre iPhone ya da telefonunuz neyse artık oradan nereye yükleyeceğiz? Buraya yükleyeceğiz. Dolayısıyla bu iPhone'u aç-, açtım. Buraya tıklıyorum. Bu çıkıyor. Sonra dıcım çıkıyor. Ve burada benim telefonum aylara bölmüş. Sizinkisi artık neye böler, nasıl sembolik, e, dosyalar oluşturur bilmiyorum. Şimdi buradaki klasörümü direkt böyle eğer yüklersem o hatayı alabileceğimi düşündüğüm için bakın şu yedinci aya ait bir klasör ve beş bin beş yüz altmış üç öge var burada. Video ve fotoğraf işte, e, hepsinin toplamı. Bunu ben beş bin beş yüz altmış üç ögeyi direkt kopyala, şuradan tümünü seç yaparsam, kopyala yapıp da yapıştırırsam, e, istediğim işte ya hard diski ya da masa üstüne o istemediğim hatayı verecektir. Bunları